Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Süreç içerisinde Adalet Bakanlığı'na on iki bin sekiz yüz yirmi üç personel alımı yapılacaktı arkadaşlar. Bu alımla ilgili olarak Adalet Bakanı'nın yapmış olduğu bir açıklama var. Başvurularımız bir Mart tarihinde başlayacaktır arkadaşlar. Süreç başladığı an gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. E-Devlet sistemi üzerinden başvurularımızı gerçekleştireceğiz. Hangi aşamalara dikkat etmeliyiz? Geçmiş yıllardaki tavan puanlarını karşılaştıracağız ve kontenjanlar dahilinde kaç puanla kapatabilir ihtimallerle ilgili videoları da kanalımıza yükleyeceğiz. Bu süreçte sizlerden ricam bizlere destek olmanız olacaktır. Çünkü sizlerin talepleri ve istekleri doğrultusunda videolarımızı çekerek kanalımıza yükleyeceğiz. Geçmiş yıllarda da birçok arkadaşımızın kazanmasına vesile olmuştuk. Umuyoruz ki bu sene de aynı tabloyla karşılaşırız. Adliyelere altı bin dört yüz elli dokuz, ceza infaz kurumlarına beş bin beş yüz altmış üç, icra dairelerine beş yüz, bakanlık merkezi yüz seksen sekiz, personel eğitim merkezine yüz on üç olmak üzere toplam on iki bin sekiz yüz yirmi üç personel alımı gerçekleştirilecektir. Bir de şu şekilde bir tablomuz var. O tabloyu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Çünkü aklınızda soru işareti bulunmasın. Tablomuz bu şekilde karşımıza çıkacak. Zabıt katipliği alanında adliyeleri üç bin altı yüz on sekiz, mübaşirlik alanında sekiz yüz otuz, işaret dili tercümanı alanında on iki, koruma ve güvenlik görevlisi alımı adliyelere dokuz yüz seksen dört, bakanlık merkezine seksen iki, personel eğitim merkezine elli dokuz olarak karşımıza çıkmaktadır. Koruma ve güvenlik görevlisi alımlarının artacağını her videomda sizlerle paylaşmıştım. Süreç içerisinde de kamu kurumlarına ait personel alım duyuruları gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Bu nedenle silahlı bir şekilde belgeyi almanız sizler için önemli olacaktır. Kaloriferci alanında bakanlık merkezine iki, personel eğitim merkezine bir adet alım gerçekleştirilecek. Ceza infaz kurumuna ise iki alım yapılacaktır. Şoför alanında adliyelere seksen üç, bakanlık merkezine yirmi, personel eğitim merkezine dokuz, ceza infaz kurumlarına doksan personel alımı yapılacaktır. Aşçı alanında adliyelere yirmi dokuz, bakanlık merkezine üç, personel eğitim merkezine yedi, ceza infaz kurumlarına yirmi yedi alım yapılacaktır. Hizmetli alanında sekiz yüz yetmiş, bakanlık merkezine otuz bir, personel eğitim merkezine on sekiz alım yapılacaktır ve Mart ayı içerisinde bir de Sağlık Bakanlığı'nın personel alımı gerçekleştirilecek arkadaşlar. Süreçte de aklınıza takılan tüm soruları ve bilmeniz gereken noktalardaki konularla ilgili bilgileri kanalıma yükleyeceğim. İstatistikçi alanında Bakanlık Merkezi'ne dört, Personel Eğitim Merkezi'ne üç, Mühendislik alanında Bakanlık Merkezi'ne otuz üç, Ceza İnfaz Kurumlarına iki alım yapılacaktır. Psikolog alanında Personel Eğitim Merkezi'ne üç, Ceza İnfaz Kurumlarına elli bir, Sosyal Çalışmacı alanında Personel Eğitim Merkezi'ne üç, Ceza İnfaz Kurumu'na yirmi iki, Teknisyen alanında adliyelere otuz üç, Bakanlık Merkezi'ne altı, Personel Eğitim Merkezi'ne yedi, Ceza İnfaz Kurumlarına yüz on üç alım yapılacaktır. Tekniker alanında Bakanlık Merkezi'ne yedi, Personel Eğitim Merkezi'ne ise üç alım yapılacaktır. Fizyoterapist alanında ceza infaz kurumlarına dört, veteriner hekim alanında iki, infaz ve koruma memuru alanında beş bin on altı, bayan ikamelerde, erkek ikamelerdeki taban puanları farklılık arz etmektedir arkadaşlar. İl bazlı olarak yapmış olduğumuz videolar var. Güncelleyerek de karşılaştırmalar yaparak da videoları kanalımıza yükleyeceğim. Büro personeli alanında ceza infaz kurumu katibi olarak yüz kırk bir alım, hemşire alanı altmış altı alım olacaktır ve icra katipliği alanında beş bin alımımız mevcuttur arkadaşlar. Ve toplamda on iki bin sekiz yüz yirmi üç arkadaşımızın iki bin yirmi iki yılı içerisinde iki bin yirmi yılında almış oldukları puanlarla atamaları gerçekleştirilecektir. iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirilecek olan sınavdan sonra tekrardan Adalet Bakanlığı bünyesine personel alımı da gerçekleştirilecektir. Aklınıza takılan sorular varsa ya da şu konuda bir çalışma yapın dediğiniz alanlar varsa mutlaka yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.